Arkadaşlarımı hayal kırıklığına uğratmam değil mi?
Endişelenme, kendine güven.
Süt burger, bol bol sütlü ve ballı.
Her yer senin sahnen.
Yeniliğe bak. Selpak. Sana özel bir yaprak. Hijyene bak. Bence sen de bir yenilik yap. En iyisi Selpak kullan. Ya.
Bu reklam sevdiğin menülerde indirim içerir. Karşında Trendyol Yemek'ten indirimli bonkör menüler. Enfes Köfteci Yusuf, damak çatlatan öncü döner ve efsane Pizza Bulls lezzetleri indirimlerle seni bekliyor. Hemen sipariş ver.
Nesquik yarışı hazır mısınız?
üç, iki, bir,
başla! Şampiyonumuz yine muhteşem bir başlangıç yapıyor.
Evet! Son dönemeci de geçip yarışı kazanıyor.
Hem besleyici hem lezzetli Nesquik. Şampiyonların kahvaltısı.
Süper Fresh. Dolapta ne var? Dolapta ne var? Süper Fresh. Dolapta ne var? Süper Fresh. Süper Fresh.
Oreo anında ferahlatıyor.
Bebekler Bebelak seviyor, iştahla içiyor, vitamin mineral alıyor, yüzler gülüyor. Bebekler Bebelak içiyor, lık lık lık, lık lık lık. Bebekler şipşak çözüyor, yüzler
Beşi bir arada içeriğiyle
Bebelak.
Sakın sudan geçirme. Tam bir Bosch. Bosch ve Finish seninle. Elveda lekelere. Çıkar bak tek seferde. Tam bir Bosch. Göz alıcı sonuçlar. Tam bir Bosch. İşte basit bu kadar. Tam bir Bosch.
Finish Ultimate Plus Cycle Sync teknolojisiyle yanmış lekeleri bile sudan geçirmeden çıkarır. Bulaşıkların türü ve kirliliğine göre yıkama yoğunluğunu ayarlayan Power Control özellikli yeni Bosch bulaşık makineleri size mükemmel sonuçlar sunar.
Tam bir Bosch.
Karınlar açken bizim Max ilk buluşma.
Ben Hüseyin Bolt. Dünyanın en hızlı insanı. Hayatta hızlı olmayı her zaman, her yerde severim. Ve artık benim kadar hızlısı çıktı. Yeni Omo Express Fresh. Omo'nun en kısa program için tasarlanan ilk deterjanı. Ter gibi görünmeyen kirleri on beş dakikada yok eder.
Kötü koku karşıtı Fast Clean teknolojisiyle hızlı temizlik ve ekspres ferahlık sağlar. Yeni Omo Express Fresh. Hız hiç bu kadar iyi olmamıştı.
Popeyes Maxi menüler yüz on beşten başlayan fiyatlarla.
Ne kadar iyi oldu komşularla buluştuk. Ama bu kadar bulaşıktan sonra sen bizi bir daha çağırmazsın.
Merak etme, benim gizli kahramanım burada.
Ben Renax Gold. Dünyanın bulaşığına Türkiye'nin kapsülü. Güçlü yağ çözme, cam koruma ve mükemmel parlaklık özelliklerimle bulaşıklarınızın gizli kahramanıyım.
Dünyanın bulaşığına Türkiye'nin kapsülü Renax.
Çok acıktım, bu trafik ne ya?
Ercan! Sen mi bastın butona?
Acıktım.
Koskoca memlekette bir tane çizimim var. Afiyet olsun.
Çizi, atıştır, açlığını yatıştır.
Kıyafetlerinizin büyüleyici hissi artık yok mu? Perwoll'le yenileyin. Türkiye'nin bir numaralı bakım deterjanı Perwoll, renk ve dokuları yeniler. Üstelik sadece on yıkamada. Yeni mi? Hayır, Perwoll'le yıkandı.
Oy şefim. Ülker çikolatalı gofret efendim. Yengeme de verin.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen yoktu. Olsa olsa bilmeyen vardır.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Doğal, organik ve ileri teknoloji içerikleriyle pişik ve kızarıklığa karşı Sleepy'nin en iyi cilt korumasını sunuyor. Kullanan ebeveynler içerisinde bireysel bazda yüzde yüze varan memnuniyet oranıyla büyük bir başarıya imza attı. Sleepy Bio Natural ve Sleepy Ekolojik. Türkiye'nin bir numarası Sleepy'den dünyada ilk ve tek.
Beyaz dişler hepimizin istediği bir durum ama doğru ürünle yol almak hepsinden değerli.
Yeni Sensodyne Klinik Beyazlık iki ton daha beyaz dişler ve yedi yirmi dört hassasiyet korumasını tek bir üründe buluşturuyor.
Bunu bir diş macunuyla yapmak büyük bir başarı. O yüzden Sensodyne diyorum.
Selam. Brownie Intense'in yeni yüzü benim.
Çilek'te fırsatlar devam ediyor. Karyola, dolap, masa üçlüsü alana bambu yatak hediye. Üstelik peşin fiyatına dokuz taksitle. Çilek Odası mağazalarında.
Çilekle düşle.
Sakın sudan geçirme. Tam bir Bosch. Bosch ve Finish seninle. Elveda lekelere. Çıkar bak tek seferde.
Finish Ultimate Plus Cycle Silk teknolojisiyle yanmış lekeleri bile sudan geçirmeden çıkarır. Bulaşıkların türü ve kirliliğine göre yıkama yoğunluğunu ayarlayan Power Control özellikli yeni Bosch bulaşık makineleri size mükemmel sonuçlar sunar.
Tam bir Bosch.
Süper Fresh. Dolapta ne var? Dolapta ne var? Süper Fresh. Dolapta ne var? Süper Fresh. Süper Fresh.
Geçen annemle marketteyiz. Atıştırmalık bir şey istedim.
Ee?
Raflara bakınca annemin kafası karıştı.
Sonra ne oldu?
Ben de başladım iyice karıştırmaya.
Nasıl ya?
İşte böyle.
Danone lezzetleriyle eğlenceyi kaşıkla.
Daily Perfection'la her gün senin günün. Nasıl mı? Tuzsuz içerik, yenilenen formül, profesyonel saç bakımı. Daily Perfection'la hayal ettiğin saçlara kavuş.
Duru duş sabunu. Sabunun temizliği, duş jelinin mis gibi kokusuyla bir arada. Daha çok koku ve köpükle yenilendi. Bir paketi dört duş jeli kadar kullanım sağlıyor. Duru duş sabunu. Dupduru temizlik, mis gibi koku.
Günün her anında mükemmelliği yaşa. Daily Perfection'la hayal ettiğin saçlara kavuş.
Fixodent protez diş yapıştırıcısıyla on kata kadar güçlü tutuş, birinci günden itibaren daha az diş eti tahrişi.
Migros'tan ucuzunu bul, bul, bulabilirsen.
üç dört Şubat tarihlerinde Papia BioCare tuvalet kağıdı on ikili yetmiş dokuz lira doksan beş kuruşa Migros mağazaları ve Migros uygulamasında. Üstelik aynı ürünün daha ucuzunu bulursan aradaki fark kadar money iadesi Migros'tan.
Bulabilirsen Migros hepimize iyi gelecek.
Mutfakta her gün bir sürü iş kendi kendine olup bitiyor. Bu bir mucize değil. O işleri birileri yapıyor. Eşlerimiz, annelerimiz, kardeşlerimiz. Her on evden dokuzunda yaşanan bu duruma hadi bir son verelim. Finish'le hayatı birlikte kolaylaştıralım.
Finish Ultimate Plus. Zorlu ve yanmış lekeleri dolu makinede bile derinlemesine temizler, geride leke bırakmaz. Temizlikte daha iyisi yok. Ev işi hepimizin işi. Finish'le mutfakta birlikteyiz.
Hokus pokus.
Buraya bir anne dokunuşu lazım. Tatam! Yenilenen familya havlu. Büyüyen kabartmasıyla daha dolgun, daha emici. Hadi yeni familya havluyu siz de deneyin.
Dark dört otuz sekiz sana arkadaş dedik. Sen bir sırtımızdan vurdun.
Oyun nasıl geçerse geçsin.
Size dünyamızı felakete sürükleyen bir üründen bahsedeceğim. Tütün. Tarımına yer açmak için milyonlarca ağaç katlediliyor. Ekimi için kullanılan kimyasallar toprağı ve suları zehirliyor. Sigara fabrikaları havayı solunmaz hale getiriyor. İzmaritleri, atıkları korkunç bir çevre kirliliğine yol açıyor. Sigara her yıl sekiz milyon insanı öldürmekle kalmıyor, yaşam kaynaklarımızı da yok ediyor. altı yüz milyon ağaca, iki yüz bin hektar araziye, seksen dört milyon ton karbondioksit kirliliğine ve her yıl yirmi iki milyar ton su israfına neden oluyor. Sigara sadece insanları zehirlemiyor, dünyamızı da zehirliyor. Buna dur diyebilirsin. Sigara gerçekleri nokta com.
Kırmızı şapkalı kız anneannesinin evine doğru ilerler. O da ne? Kurtla anneanne oturmuş, dankek yiyerek kaynatıyorlar.
Dankekle paylaşıp diye kaynaş.
Mucizelere inanır mısınız? elli yıldır anne sütü mucizesini araştırıyoruz. Anne sütünden sonra prebiyotik içeren Aptamil Çocuk Devam Sütü, içeriğindeki D vitaminiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler. Aptamil, sizin hikayeniz, bizim uzmanlığımız.
Süper Fresh. Dolapta ne var? Dolapta ne var? Süper Fresh. Dolapta ne var? Süper Fresh. Süper Fresh.
Annelerin bir numaralı tercihi Aptamil. Şimdi yeni paketinde.
Aklımızda fikrimizde Popeyes Maxi menüler varken bizim Max yetenek.
Ülker Everwell'den üçlü güç, C D vitaminleri ve çinkoyla
her gün seni destekler.
Popeyes Maxi menüler yüz on beşten başlayan fiyatlarla.
Bebekler bebelak içiyor, lık lık lık, lık lık lık. Bebekler şipşak çözüyor, yüzler gülüyor.
Beşi bir arada içeriğiyle vitamin ve mineral kaynağı.
Bebelak.
Lifli yapısı ve anında köpüren formülüyle tezgahtan ocağa, fırından bulaşığa tüm yağları çözüyor. Sleepy Easy Clean süper yağ çözücü.
Mutfakta her gün bir sürü iş kendi kendine olup bitiyor. Bu bir mucize değil. O işleri birileri yapıyor. Eşlerimiz, annelerimiz, kardeşlerimiz. Her on evden dokuzunda yaşanan bu duruma hadi bir son verelim. Finish'le hayatı birlikte kolaylaştıralım.
Finish Ultimate Plus. Zorlu ve yanmış lekeleri dolu makinede bile derinlemesine temizler, geride leke bırakmaz. Temizlikte daha iyisi yok. Ev işi hepimizin işi. Finish'le mutfakta birlikteyiz.
Eti, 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 eti. Araba hediyeli. Eti, eti çekilişi. Araba yetmedi, bir de param kart hediyesi.
Beş efsane eti lezzetindeki kodu mutlu kutuya gir, kazanma şansı yakala.
Sakın sudan geçirme. Tam bir Bosch. Bosch ve Finish seninle. Elveda lekelere. Çıkar bak tek seferde. Tam bir Bosch. Göz alıcı sonuçlar. Tam bir Bosch. İşte basit bu kadar. Tam bir Bosch. Finish Ultimate Plus Cycle Sync teknolojisiyle yanmış lekeleri bile sudan geçirmeden çıkarır. Bulaşıkların türü ve kirliliğine göre yıkama yoğunluğunu ayarlayan Power Control özellikli yeni Bosch bulaşık makineleri size mükemmel sonuçlar sunar. Tam bir Bosch.
Redli olmak hayatı her yerde ayrıcalıklı yaşamak demek. Mesela ben burada da redliyim. Yani hepsi burada da.
Çünkü Vodafone Red'e gelenlere on iki ay boyunca Hepsiburada Premium üyeliği hediye. Yani Redliler şimdi alışverişte de Redli.